Aydınlatma lambaları burada, iklimlendirme cihazları burada.
Lüks villayı uyuşturucu fabrikasına çevirdiler. Polisler bile şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Bu yeşil renkli bonsai maddesi. Bunlar çeşitli renkte ve şekillerde ekstazi haplar.
Çete üyeleri zehir üretimi için gerekli her şeyi düşünmüştü. Ancak polisin gözünden kaçamadılar. Gece yarısı baskınıyla yakayı ele verdiler.
İstanbul Narkotik Şube polisleri hummalı bir çalışmanın ardından Büyükçekmece'de uyuşturucu üretimi gerçekleştirilen bir ev tespit ettiler ve şu anda o evde operasyon için düğmeye basıldı, kapı kırıldı. Şu anda bahçenin içerisinde koşuşturmaca var. İşte o koşturmacanın ardından bir kişi şu anda bahçede gözaltına alındı ve şu anda elleri kelepçeleniyor. Bahçenin diğer tarafında şu anda polisler var yine ve kapıdan içeri girecek narkotik polisleri koçbaşıyla kapı kırıldı ve hemen girişte bir kişi daha yere yatırıldı. Şu anda elleri kelepçeleniyor. Villanın içerisindeki tüm odalar ve bahçedeki bölümlerde gözaltılarının ardından aranmaya başlandı. Narkotik polisleri didik didik arıyorlar her tarafı. İşte o bölümlerden bir tanesi ve şu anda bir bölmeye daha gireceğiz. Burası oldukça sıcak ve birçok kapı var içeride.
Odalar tamamen izole edilmiş halde. Kesinlikle güneş ışığı ve nem geçirmiyor.
İşte şu anda üretimin yapıldığı noktaya giriş yapıyoruz. Bakın tamamen duvarlar bir alüminyumla izole edilmiş durumda. Ses dışarıya çıkmıyor buradan ve içeriye girdik şu anda.
Bunlar uyuşturucu madde, kenevir olarak değerlendirdiğimiz madde bizlerin. Özel vitaminler uygulanmış. Havalandırma, iklimlendirme cihazları tamam. Aydınlatma lambaları da bulunuyor.
Burası oldukça dar bir oda ve çok ağır bir kokusu var. Termometre ise odanın tam ortasında. Bakın otuz dereceye şu anda sabitlenmiş ve sürekli olarak da odanın ısısı kontrol halinde. Özel ışıklandırmalar ve vantilatörler de sürekli olarak burada çalışıyor.
Seraya çevrilen lüks villadaki bitkiler imha edilmek üzere toplandı. Çetenin önceden üreterek sakladığı bütün uyuşturucu stokları da tek tek bulundu.
Bu yeşil renkli bonsai maddesi. Bunlar çeşitli renkte ve şekillerde ekstazi haplar. Bunlar yine preslenmiş yeşil renkli esrar maddeleri.
Polis gece yarısı baskınıyla zehir çetesini çökertti. Yüz binlerce liralık madde ele geçirildi.